İngiliz Times gazetesi çok ciddi bir iddia ortaya attı. O iddiaya göre Suriyeli Kürtler özerk bir bölge için anlaştı. Kürtler yeni bir devlet kurmak için uzlaşıyor başlıklı haberde Suriyeli Kürt liderlerin üç bölgede kurulacak yeni bir siyasi yapı için Irak'ın Duhok kentinde bir araya geldiğini yazdı. dokuz gündür devam eden toplantılarda Cizre, Efrin ve Kobani kantonlarının Rojava adı altında yarı özerk bir Kürt bölgesi olarak ilan edilmesi yönünde görüş birliğine varıldığı belirtiliyor. Times'e konuşan P Y D'liler resmi varlığın açıklanmasıyla birlikte bölgesel bir parlamento kurulacağı, savunma birlikleri oluşturulacağı ve ardından seçime gidileceğini söylediler. Times, Türkiye'nin bu girişime karşı çıktığını, Irak'taki Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani'nin ise temkinli yaklaştığını yazdı.